Enerjimizi yükseltmek için ne yapmalıyız? Günlük hayatta ah bugün enerjim çok düşük, ya enerjimi çektim, enerjimi alıyorsun gibi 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 yine uzayıp giden cümleleri duymak oldukça mümkün. Peki biz kendi enerjimizi yükseltmek için neler yapmalıyız, ne yapabiliriz? En temelinde sevgili arkadaşlar, kendinizi sevmeniz gerekiyor. Kendinizi sevmezseniz kendinize pozitif enerji veremezsiniz. Kendinizi iyi hissedemezsiniz. Öncelikle kendimizi seviyoruz ve kendimize her ne durumda olursa olsun güzel cümleler söylemeye dikkat ediyoruz. Bu birincisi. İkincisi, bizim hormonlarımıza mutluluk salgılayan aktivitelerde bulunuyoruz. Bunların en başında spor yapmak, yürüyüş yapmak, dans etmek, bunlar geliyor. Bunların dışında evde tütsü yakabilirsiniz. Kendinize özel, kendinize özgün ritüeller yapabilirsiniz. Bunlar çok önemli. Her birimizin inanışı farklı olsa da inanışlarımız ölçüsünde iyi, güzeli düşünme biçimimiz vardır. Bu düşünme biçimlerinden faydalanabilirsiniz. Bunları yaptığınız zaman enerjinizin ne kadar fazla yükseldiğini göreceksiniz. Burada en önemli ve belirtmek istediğim bir noktada enerjinizi düşüren, size sürekli negatif söylemler, olumsuz söylemlerde bulunan insanlardan uzak durun. Bu gerçekten sizi etkileyen, enerjitik alanınıza kanca olarak takılabilen bir ayrıntı. O yüzden sizinle mutlu, pozitif konuşan insanlarla bir arada olun. Gülün, kahkaha atın, gökyüzünüze kafanızı kaldırıp gökyüzüne bakın. Güneşi selamlayın. Derin bir nefes alın içinize. Nefesin farkındalığını hissedin. Organlarınıza, vücudunuza yayılışını izleyin, deneyimleyin. Bu muhteşem bir deneyim. Özellikle bunu sabahın ilk ışıklarında yaparsanız etkisinin daha da fazla olduğunu göreceksiniz. O zaman kendimize olumlu cümlelerle devam edelim. Ne dersiniz? Bu olumlu cümlelerden ilki her sabah mutlaka kendinize kendimi çok ama çok seviyorum olmalı. Kendime değer veriyorum. Kendime özen gösteriyorum. Kendime özen göstermenin hissini biliyorum. Ben değerliyim, ben önemliyim, ben kıymetliyim, ben eşsiz bir ruha sahibim. Ve benim bu eşsiz ruhum Yaradan'ın bu dünyada bedenlendirdiği haliyle en yüce, en mucizevi şekilde yaşamaya layık. Siz buna değersiniz. Önce kendinizi sevin, kendinize olumlu cümleler söyleyin, kendinize zaman ayırın. Daha sonra emin olun ki etrafınızda sizi seven insanların, dostların, enerjinizi yukarıya çıkaracak, yükseltecek insanların çevrelediğini göreceksiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinizi sevmeyi unutmayın.